Fem-i Muhsin Bölüm 43 Sayfa 121. İnsanlar arasında en büyük günah işleyen, Arafat'ta vakfe yaptığı halde affedilmediğini zannedendir. Bir insanı kamile mülaki oldu, gönlüne girdiyse, Hazretimin buyurduğu gibi, şu gönle girdiysen keyfine bak. Artık affedildim mi, edilmedim mi gibi düşüncelere yer vermemek gerekir. Bunlar makbul değildir. Benim için beyleri daha çok tutuyor, hanımları tutmuyor gibi bir düşünce geliyorsa, ben neredeyim, bu düşünce nerede? Henüz fark etmemiş olmasındandır. Ben Allah'ı en çok sevenleyim. Murat Allah'tır. Ben ne kadın, ne erkek, ne giyim, ne kuşamla kayıtlıyım. Eğer sen de benim gibi sarhoş olursan anlarsın. Hazreti Mevlana, sen de benim gibi aşık ol da gör buyuruyor. Pirimiz, sultanımız, beni mi soruyorsun? Bu sonsuz feza alemi içinde, kendinden %100 emin, sonsuz bir aşk heyecanı içinde, oradan oraya koşuşan bir bazül eşhebim buyuruyor. Şimdi sen ona gitmişsin ve bu düşüncelerini açıyorsun. O zaman onu anlamamışsın, onu göremiyorsun demektir. Her şeyden vazgeçip Hakk'a yönelirsek selamet buluruz. Dünyevi şeylerle meşgul değiliz. Gönlümüz Allah iledir. Hacda kızgın kumlar üzerinde gölgede 60-70 derecede bulunuruz. Yani bu sıcaklık dünyanın sıcaklığıdır. Rabbim, bak kulum, bu dünyanın sıcaklığıdır. Cehennemin sıcaklığını sen artık tahayyül et. Bana iltica et, teveccüh et ve affını talep et. Ve bir daha geri dönmemek üzere beni iste buyuruyor. Böylece bir misal koyuyor, biz görelim diye. Mahşer gününü hatırladığın anda ona ilticayı hatırlatıyor.
Arafat'ta akşamüstü olduğunda Rabbim meleklerine hitap eder. Ey meleklerim! Şu kullarım toz toprak içinde, bir yığın meşakkat ile üzülerek, zahmetler ile her şeyini terk etmiş, sadece benim rızamı kazanmak için gelmişler. Üstelik onlar beni görmüş de değiller. Benim rahmetimi talep ediyorlar. Ya beni görselerdi ne yaparlardı? Buyurur. Bundan sonra hacılar Medine'ye lebbeyk ya Resulallah diyerek aç kucağını biz geldik, sayende hacdan selamet bulduk diyerek gelirler. Sar bizi şefkatli kucağına derler. Rabbimiz, Allah'ımız onun şefaatini nasip eylesin. Amin. Hac, İslam'ın 5 şartından biridir. Sayışta doğrusu 1 kelime-i şehadet, 2 namaz, 3 oruç, 4 zekat, 5 haçtır. Hac en sondur çünkü şartları ağırdır. Rabbimiz burada da bir açık kapı bırakmıştır. Sen haccı maddi imkansızlıkların bakımından yapamıyorsun ama yapmak istiyorsun. Eğer insanı kamili hakikaten tam kabul etmişsen, zaten enfüsi manada hac yapmış olursun. Allah Rahman ve Rahim'dir, sana bu haccı yaptırır. Hacca gitmenin en önce manevi bir manası vardır. İslam'ın 5 şartından birini yerine getiriyorsun. İkincisi, her an dua ettiğin Müslüman kardeşini görüyorsun, ikrar ediyorsun. Allah'ın halifeyi hak sırrına mazhar ettiği gönül sahibini ziyaret etmiş oluyorsun. Çünkü herkes zamanın sahibini bulamaz. Bulamayanlar da oraya gider. Ve eğer o idrak içindeyse bu ziyareti insanı kamil gönlünü de kabul ettiğini remzeder. Bugün maalesef isimlerinin başında hacı olan ve kendileri de ilahiyat fakültesi ve üniversitelerde profesör olan bazı kimseler hala hac ibadet midir yoksa siyasi ve içtimai bir iktisadi faaliyet midir diye münakaşa etmektedirler. Yani biz oraya gidiyoruz, acaba siyasi bir toplantı için mi, dünya Müslümanlarını bir araya getirerek bir örgütsel faaliyet yapmak için mi diye düşünceler ileri sürüyorlar. Bunlar yanlıştır ve haccın hakiki anlamını veremez.
Senin profesörlüğün insanların kurallarına göre olunca saplandığın düşünceler de böyle olur ve hiçbir halin yokken fetva verme gafletinde bulunursun. İran, hac bir siyasi toplantıdır diyerek büyük bir hata yapmaktadır. Hac önce İslam'ın bir vecibe ve vazifesidir. Ancak Allah sonsuzdur. Kuralları da sonsuzdur. İlmi de sonsuzdur. Bu esasla beraber dolaylı bir netice de zuhur edebilir. Ama asıl maksadı değiştirmez. Mesela televizyon yayınlarının olmadığı devirlerde hac, dünyasal haberleşmede bir hizmet yapmıştır. Ancak bu haberleşme bugün çok gelişmiştir. Hac farzı ise ortadan kalkmamış, hala devam etmektedir. Şu halde haccın siyasi bir yönü vardır diye onun esas manasını bir kenara koyarsan birçok kimse seninle beraber olmaz. Bu yüzden birbirleriyle çekişir dururlar. Ya Rabbi, bizlere Kur'an-ı Kerim'in hakikatini anlamayı ve geri dönülmeyecek bir tövbeyi lütfet. Muhabbetin için yaratılan bu alemlerdeki bizler sana sonsuz selam ve selat ederiz. Senin gibi bir muallim ister bu alem. Ümmetin aşkına, Rabbin huzurunda mübarek gözlerinden akıttığın cennet yakutlarından bizleri de hissemend kıl. Şefaat ya Resulallah. Şefaat ya Muhammed. Amin. El-Hac Hüseyin Vedat. Sayfa 124.